Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bir yandan anlatırken <laughs> yanda yine Brawl TV'ye çıktık. Altın Mecha Crow'la görüntü çok kötü yani görüntü çok kötü Brawl TV'ye çıktığımızın, çünkü 2 gün önce şarjım 3 gibi falan çektiydim. Aslında bir maç 2-3 maça daha atıp çıkacaktım ama şarjım 3 olduğu için bazen arada bir kayıt bile almıyordu. Zor şekilde aldırdım. O da kalite çok kötü çıktı. Çünkü şarjım ilk 3'te mi artık bilmiyorum. Herhalde ilk defa yaşıyorum bunu. Şarjım 3'te bir ara daha Brawl TV'ye çıktıydık El Primo'da. Şarjım 3 diye oyundan attıydı beni. Ondan dolayı videoyu geç aldım. Şimdi Allah'tan atmadı, 3. olduk ama ya zaten yandan görüyorsunuz. Ben bir yandan anlatayım. Brawl TV'ye çıktık, 3. olduk, güzeldi. Geri kupaları düştük ama acayip düştük. Ben 900 Shelly yaptıydım, düştüm. 950 Primo yaptıydım, düştüm. 850 Frank yaptım, düştüm. 850 Tara off, 850 eş off. Düştük de düştük ama 35 ya fark etmez, 600 kupa düşmüşüz ya. Spike'ı 600 yapsam direkt zaten karımı geri karşılıyor. Sıkıntı yok. Halledeceğiz. Neyse arkadaşlar, bu videoyu şu yüzden çekiyorum. Arkadaşlar ben bunu anlatayım. Sonra neden yaptın demeyin. <laughs> Allah Allah. Nasıl becerdim bunu? Neyse. Arkadaşlar biliyorsunuz YT Türkleri kapadık. Türkiye'm diye kulübümüzü açtık. Tabi Dino'yla diğer arkadaşlar yani Supercell filan bilmiyorum, benim kulüpten çıkıp Kadir'in kulübe gitmişler. Gelmeyecekler herhalde bir daha. 13 kişilik bir kulüp. Kendileri bilir. De çıkacağını sanmıyordum. Neyse. Çok da önemli değil yani. Giden gitmiştir. Hayatımdan da silerim ben o kişiyi, gidenleri. Neyse. Arkadaşlar dediğim gibi 29 kişiyiz. Her kişi geldiğinde altta tanımadığım insanları atıyorum. Yani öyle değil. Sizle tanışacağız ama burada aktif olmayan kişileri attım. Bakın. Sadece saat saat saat. Günü yazan var mı? 2 gün pro pro gamer. Bunu bir dahaki birine atacağım zaman aktif olmayanları atacağız. Çünkü kulüp güncellemesinde arkadaşlar aktiflik ve oyunculuk çok önemli. Çünkü oyunculuğu bu arada Barış Tavlar ve Tomar 753 iki tane şeytan emojisi olan arkadaşım, kusura bakmayın, bizim Ahmet size atmış. Lütfen kusuruma bakmayın. Ben onlara demeyi unuttum size atmasınlar diye. Maalesef attılar ama bir daha gelirseniz sevinirim. Gelebilirsiniz tabi. Arkadaşlar 26.000 kupa üstü arkadaşları kulübümüze bekliyoruz. Şu an bir kişilik yer var ama her kişi geldiğinde acele edin. Her kişi geldiğinde birilerine çünkü çıkartacağız aktif olmayanları. Keşke 30 değil de 50 yapalardı. O zaman hiç kimse yatmamış olurdum ya. Bir yandan da üzülüyorum. Türkiye sıralamasında da 300'lerde kaçıncıyız? 300'lerde bir şey miyiz? Yani 391'iz. Ya şu hile mi aga, bu ne ya Allah aşkına. Adam 8 kupa Türkiye ikincisi ya, bu haksızlık ama. Bu kulüp kaç? 35.000 kupa üstü alıyor lan. Ben daha geçen sezon 35.000'dim. Buraya girebilir miyim ki? Boşalsa girerim bu arada. 25.000 niye atsar? Da gerçi başkanmış yuh. Nasıl lan bu başkan mı? Neyse arkadaşlar, kulübümüze bekliyoruz ve Brawl TV'ye çıktık arkadaşlar. Sonunda kulübüme sizi bekliyorum. <laughs> Türkiye'm. YT Türkiye'm diyecektim. Bu arada arkadaşlar kanalımızın abone sayısı gitgide artıyor. Dün 10 abone mi ne artmış? 467 abone. Siz de abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.